Gazze'de gündelik hayatı sürdürmek o saldırılar altında neredeyse imkansız. Gazzeliler içmek için bir damla temiz su bile bulamıyor.
Saatlerce kuyrukta bekliyorlar. Kısıtlı miktar da olsa temiz suya ancak böyle ulaşıyorlar. Görüntüler İsrail'in bir aydan fazla süredir bombaladığı Gazze'den. 2,3 milyon insanın yaşadığı Gazze'de su kıtlığı yaşanıyor. Gazze'ye temel ihtiyaç malzemelerinin dahi ulaşmasına engel olan İsrail, Gazze'ye su akışını da kesmişti.
الدور كيف، ناس كيف،
Suyumuz yetersiz ve abluk altında yaşıyoruz. Bazen bir grup insan burada saat 5'e kadar su almadan bekliyoruz.
Gazzeliler kısıtlı su kaynaklarının önünde uzun kuyruklar oluşturuyor. Her aile belirlenen ölçüde su alabiliyor.
ناس كيف. احنا اوقات بنلاقي.
Gördüğünüz gibi su bulamıyoruz. Bekleme süresi uzun. Bazen yeterli suyumuz oluyor, bazen de olmuyor. Gördüğünüz üzere bütün bölge bu çeşmeyle yaşamını sürdürüyor. Yaklaşık 20 bin aile bu çeşme sayesinde yaşıyor. Durum oldukça vahim.
احنا هنا هذه زي ما انت.
Herkes 20 litrelik bidonlarla geliyor ve onu ailesiyle paylaşıyor. Kişi başına 4 ya da 5 litre düşüyor. Her gün durum aynı, değişen bir şey yok.